Ne oynuyoruz? Tabii ki de P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Yani eFootball iki bin yirmi üç. Şimdi çıkayım, bir daha gireyim.
Oğlum beş ders ya.
Oyun bug oluyor biraz.
E, B, B, E, I, Ü, B, B, B.
Arkadaşlar, yani ne bileyim, size için bu videoya tam
E, E, bu, E bu mu?
iki like gelirse çok sevinirim.
E, I,
Gerçekten çok sevinirim.
E, I, B, I, Ü, B, B,
Yani iki like bir şey değil. Ben sizin için video çekiyorum. Siz de benim için bir beğenin.
S, S, Ben böyle olmuyor ya. Elif desem
Beğenme tuşuna basın. Abone olun. İzleyici sayımız düşüyor bu arada.
Anne ben E desem kısaltmasını. Hani
Arkadaşlar, bu kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyorum.
öyle yapıyordum ama. Eskiden öyle yapıyordum ya.
Gerçekten.
Hoca hemen öyle gösteriyordu bize.
İnternet mi çekmiyor ya? Siz bu videoyu ilerletirsiniz biraz.
Sana diyor bir cevap versene oğlum.
İlerletin arkadaşlar. Şöyle ilerleme tuşu var yanında bastırınca. Ha, şimdi geldim.
Hoca diyordu ama anne bir açıklamasını yapsana ya.
Ödüllerimizi alalım hemen.
E, E,
Evet, aldık.
yok
Kadromu da bu oyuna ilk kez video çekiyorum bu oyunla.
B, T, S,
Kadrom da böyle.
Anne sen buraları
Şöyle yüzde oyuncum var. Kylian Mbappe.
en, en kolayını açıklamasın.
Icardi var. Gabriel Jesus var. Kalede Dida var.
Güneşi.
Mevzu da öyle diyor.
Cristiano Ronaldo var.
Anne
Diğerleri zaten eskilikten.
Bana burası nasıl söyleyeyim mi? E,
Şimdi beni deneyeceksiniz zaten güzel mi oynarım diye. Sizin kararınız. Güzel oynuyorsan yani güzel oynuyorsun yazarsınız.
Ama anne bura, bura çok farklı.
Ama Allah'ınızı seversiniz. Bir like gelsin ya. Bir like, bir like. Bir kişi ne olur, bir kişi sen olacaksın o.
Kesinlikle anladı buraya.
Tamam mı? Adın Mehmet. Mehmet. At şu like'ı vallahi ya.
Çok kolay ki yani. Ondan sonra S, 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 I, S, S, neydi bu? Burası neydi lan?
Hatırlıyor musun? Sen hatırlıyor musun?
E, S, S, A, I, I, Z,
Z. Z.
Evet.
R, D, T, T, T,
Va.
Şöyle verdi Ponic Robertson.
Va. Z.
Robertson şöyle orta açtı.
S. T.
Ama benim oyuncular vallahi topu tutamıyorlar bile arkadaş ya.
Ş. T. Sat.
Çıktı.
Sat. Bakalım.
Gayet güzel bu arada da hiç kurtarışı güzeldi.
Sat. Sat.
doksan sekizde.
T.
Osman, çok dua
T.
Ara pas vereceğim galiba.
biliyor musun? Rabbi Yesir'i söyle.
Z.
Sen bir başına söyle.
Allah'ım ya.
Yedi
Rabbi Yesir.
Şuna baksanız arkadaşlar.
Z.
O golü yerdi mesela Dida.
L.
Sizinle bir maç yaptıktan sonra kapatacağım videoyu.
T.
Haberiniz olsun da.
K.
Videodan çıkmayın isterseniz.
K.
Lam.
Videonun sonunda güzel şeyler olacak çünkü.
T.
No.
T.
Lam.
Lam.
Size iyi bir haber vereceğim.
Mim.
Hop. Hadi be.
Mim.
Geç içeri.
Şu dedi Kur'an'ı. Kur'an dedi Kur'an.
Trabzonspor'un formasına benziyor ya. Galiba Trabzonspor'un forması adı.
Lam.
Rakipteki.
Anne tamam da ben unuttum ki yanlış şeyi.
Oo, gitti ya.
Anne.
Kardeş bunun G sayfası nerede biliyorsun?
Sen bana
Onlar da
Vallahi.
Bakın.
P E S oyunları.
Şimdi.
Var değil Ramazan.
Çok saçma oldum, güzel.
Ezberledim artık bütün.
Vallahi güzel hareketti.
Şimdi. Sana bir ödev vereceğim.
Gelin bir bakalım isterseniz. Hop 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 hop.
Söyleyeyim mi?
Şurayı şurayı
Şöyle.
E, I, Ü.
O zaman hayır.
hecele.
Beyazı o zaman parmakla
Arkadaşlar size overcome falan nasıl
Ben biliyorum galiba.
E, I, Ü, B, D.
alınır göstereceğim.
Şu E, I, U var ya.
Ben de almaya çalışıyorum.
E.
Kuzenimden öğrendim.
U.
Yanlış.
Bay Kuzey yazarsınız.
Dur şu. Aynı bir şey diyeceğim. Şu dörtlüyü bir söylersen
Bir İsmail sen
Bay
devamını söyleyeyim.
burayı ezberle.
Kuzey Aydınoğlu muydu, öyle bir şeydi.
Ezberleme de bir sayfa oku.
E.
Ya da Bay Kuzey yazın direkt.
Ben oradan kadar işimi bitiririm.
D. B.
Aydınoğlu'ydu. Neydi Osman?
D. T.
S, S,
Aydınoğlu'ydu değil
S. S. S.
mi?
Bu P T L soruyor.
B.
S.
D.
Hayır, bunu
Hadi neyse siz ona yaparsınız bir şey.
Oğlum lan. E, I, Ü, B, D, D.
Trabzon'un forması vallahi dikkatimi çekti.
Peki lan lan.
E, I, Ü, B, D, D, T, T, T,
Aa, gitti. İptal et.
Ben ezberleyeceğim ki lan şunu, nasıl ezberleyeyim?
S, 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 H, Ç, K, H,
Ben böyle lan ezberlemeye gerek yok.
Hop.
H, H,
Şura var ya.
Güzel oldu.
Şura.
Nereye atıyorsun lan?
Ş, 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 Ş'ye kadar oku.
Geri döndü ya.
S, B, H,
Atağa çıkıyordum.
E, I,
C, C,
E, A,
Oğlum ben oraya pas vermek
K,
T,
istememiştim.
U, K,
U,
Burası B.
I, U, Da.
Emre Da. D. D.
Çalım atmakta yetersizim.
Z. Z.
Z.
Z.
Bakın şu oyunculara bakın.
R. R. R.
Kaleye soksak altmışlı oyuncuyu çok güzel kurtaracağız.
Ya çok zor ya. Yapma şunu şunu.
Bizim Dida'ya bak, doksan sekizli hiç güzel kurtarmıyor.
Telefon diyor ilişki mi telefonu gelmedi.
Kaleciyi değiştireceğim de David de Gea'ya koysam mı, doksan yedi o da.
Nereye kaydediyor?
Yetenek önemli değil arkadaşlar benim için. Şöyle sarı kart mı yedik Neymar'a?
Normal mi?
Ya anlamıyorum Musa.
Ah.
He doğru doğru.
Evet.
Ben de bir çok
Misafirler de var evde.
Bunu
Sizin için çekiyorum.
böyle kaldım.
Yani ses geldiyse kusura bakmayın.
Bunun anlamı.
Bilmiyorum ki sen de anlamı.
Yani ne diyebilirim size?
Söyle.
Tamam.
Orada yazıyor zaten, sen söyle.
Arkadaşlar ne diyebilirim derken golü atamadık. Ah, ne diyebilirim dedim.
Ben de sana söyleyeyim.
Gol atacaktım.
Orada değil. Onun D.
Onu bile yedi. İkinci yarıya geçiyoruz.
P.
Video yedi dakika oldu daha. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sonunda size nasıl alındığını <laughs> göstereceğim.
E.
Oliver Kahn'ın siz de alırsınız.
E. G.
Arkadaşlar Oliver Kahn'ın nasıl alındığını göstereceğim size.
Haklısın.
Şunun yanında.
E.
O neydi lan?
C. N. Edirne.
Vallahi ben delirdim vallahi. Tam oraya atılır.
Edirne.
Kaleciye verseydi. Kaleci güzel dikiyor bu arada.
E. N.
Dikkatimi çekti.
Emine.
Açın sayfamı mı?
Yabancı.
Anne ben neredeyim?
Diğer takım da güzel.
Sen nereye açıyorsun?
Ben sonuna kadar vurmayacağım vallahi ya.
Ben Allah'ın ismini sana söyleyeyim mi?
Havadan oynamayı burada geri döndüm.
E. S.
Çünkü orta açmayı deneyecektim.
Felise.
El-Rahim.
E birinci şarkıyı kurmadık orada.
Lampard'ın kafası güzel ama.
Üçüncü okuyayım.
El-Rahim.
Beğeniyorum.
Neresi
E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, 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 H, H, H,
Hadi.
Selam.
H, H, H.
Aa, çok kötü bir vuruştu.
Hadi buraya bak anne.
Kylian Mbappe. Hangi oyuncuyu seviyorsunuz?
Z, Z, Z.
Ben Cristiano
Anne şurası Z, Z, Z.
O halde sizi Osman sana diyorum buradan vermedim bari.
Ronaldo'yu seviyorum. Messi'den fark var. Messi ezin teki ya.
Aç ikinci sayfayı açalım.
Hiç sevmiyorum. Çünkü ezik. Messi ezik ezik.
Ha ikinci soru.
Ronaldo'yu seviyorum ben.
Aleykümselam. Ha. Ha, buradan öğrendim ben bütün şeyleri.
Bakın. Şöyle.
İşçilik Google
Tamam, sakin ol biraz.
Oradan orta aç.
Yok yok yok.
Şuradan aç. Lionel Messi verdi.
Babaanne Google.
Lionel Messi.
Hayır inanmıyorum.
Kylian Mbappe.
O da karşı.
Y.
Golü yine atamadık ya.
Tamam.
Ha öyle
Arkadaşlar bir gol atmam lazım benim.
E, I, I.
B, B, B.
Bu nasıl ya?
Hayır, gol geliyor. Dik oğlum.
Allah'ın indirdiği ve onun
Bak, bak hadi. S, T, T,
Elif Lam Mim.
Arkadaşlar dokuz dakika oldu.
U, N, Tekune, F, F, T,
yetmiş dakikadayız. on dakika falan kaldı uzatmalarla beraber de son yirmi dakika falan kaldı.
U,
Vallahi ağrıyor. Başım çok ağrıyor.
Lun,
Sizin hasta hasta. Boğazımda sesim kısık biraz.
E,
Kusura bakmayın.
Mi, Mi, U, Min, Yemitun,
Özür dilerim arkadaşlar.
Ye, Ye, Ku, U, Lu, Ne, Yem, Su, Ru, Lu, Ne,
Öksürdüğüm için bağırdım. Hoppa.
Ben burayı bilmiyorum.
Of.
Niye bakıyorsun ya?
Vallahi sekseninci dakikamdayız.
Ten, Ten, Zu, Ten, Zu, Ru, Lu, Ne.
Onu yaparız anne ya. Zaten akşam yedi oluyor.
Anne sen burayı biliyor musun?
Ha.
Sen burayı biliyor musun?
Biliyorum.
Abi yeter, direğe nasıl vurursun ya?
Yarın sabah anne.
S, R, T, S, R, S. Ya yapma.
Benim hatam. Vallahi benim hatam. on dakikayı geçmez sanıyordum ya ben videoyu. Bakalım bu like'a kaç
Maşallah akşama kadar burada.
gelecek.
Akşam yeniden arba.
Misafir var dedim ya. Osman Osman Aydınoğlu kanalın adı arkadaşımın.
Aynı Yine kadar
Messi. Şu Messi'ye bakın arkadaşlar ya. Ayağının dibine tükürdüğümün Messi'si ya. Yanımda Messi hayranı var. Çünkü fazla bir şey diyemiyorum. Maç bitti arkadaşlar. Size şey diyordum en son, Oliver Kahn'ı nasıl alacağınızı diyordum.
Anne. Ben buradaydım.
Bitmemiş lan. Bir dakika daha var. Bitmemiş. Ben bitti sanıyorum.
Burada biraz zorlandım ama ben. Anne e, Kur'an sözü gelince senin maşallah varmış burada.
Her şimdi <laughs> bitti arkadaşlar.
Niye söyleyeyim mi? Niye söyleyeyim mi?
Ha, şimdi bitti arkadaşlar.
Anne bak, öğretmen dedi ki bu burada Kur'an'ı biliyorduk ya da işte öğretmenin üç sayfa oku diye var.
Size nasıl Overkan alındığını göstereyim. Şöyle alınıyor arkadaşlar.
Ben de tıkır tıkır okudum. Öğretmen dedi ki senin maşallah var.
<laughs> Hemen gidiyoruz.
Ben bu kadar hızlı okuyamazdım.
Şöyle alınıyor arkadaşlar. Şöyle alınıyor.
Gerçekten. Ben bile bu kadar hızlı okuyamazdım.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. <laughs>
Hızlı hızlı okudum, hızlı okudum. Niye söyleyeyim mi anne?
Hepinizi çok seviyorum gerçekten.
Bak, Kur'an kursuna gittiğimde içime böyle bir ruh geldi.
Bu video otuz like gelirse <laughs> yüzümü bile göstereceğim.
Bak böyle sen yaparsın. Sen birisi diyor ki sen yaparsın.
Arkadaşlar ilk bir size öğreteyim nasıl alındığını.
Allah'a güven.
O şey yapmıyor.
Şöyle bir gezelim biraz.
Güzel Allah'ını bilmiyor.
Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Oyunculara basıyorsunuz. Bak bunlar beş bin.
Bak bu sayfa
Benim dört binim var. Bak Demet Yiğit, Momo Siege, Overkan burada.
Ben de ondan sonra oraya gittim, sırada Bismillahirrahmanirrahim.
Anlaşa basıyorsunuz buradan, takip et.
Öyle, öyle dediğine göre inanmam lazımdı. İnandım.
Evet, sizi bir siteye atıyor.
Dur bana yap bana.
Buradan da Konami ile konuşuyorsunuz ve bitiyor.
Benim olsun. E, I, U, D, B, S,
Şimdi arkadaşlar bir tane buradan mı?
E,
Hepinize I'm to Dubai.
Anne gel sana öyle.